Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir N X dersimizle karşınızdayız ve hiç vakit kaybetmeden dersimize başlıyoruz. Bugün sizlerle mirror komutunu işleyeceğiz arkadaşlar. Mirror neydi? Aynalama komutuydu. Biliyorsunuz Solid'de de mirror'ı aynalama olarak kullanıyoruz. N X'te de mirror'ımız aynalama olarak kullanılıyor. Şimdi hiç vakit kaybetmeden dersimize başlıyoruz. Örnek veriyorum, şu şekilde bir tane çizim yaptım. Hatta iki tane yapayım bu şekilde. Daha sonrasında tekrar etmek için geliyorum, üstüne tıklıyorum. Bu mesela çap yüz yirmi ikiymiş. Bunu yüz yapayım. Tabii ilk ölçümüz olduğu için soruyor. Evet diyorum. Daha sonrasında arkadaşlar ne yapıyorum biliyor musunuz? Bunu buna eşitliyorum. Şu anda aslında eşitlendi. Aynı hizada olduğu için özellik aktarılmış oldu ve eşitlendi. Yine de ben geliyorum. Buradan Make Equal'a basıyorum. Neydi? Eşitleme yap demekti. Bastım. Bunu buna eşitle diyorum ve OK diyorum. Bakın aynı ölçüye düşmüş oldu. Şuradan bir tekrar edelim. Bakın çap yüz. Daha sonra ne yapıyorum? Mirror'a basıyorum arkadaşlar. Mirror aynalama komutumuz. Select Curve diyor. Aynalayacağım. Çizimleri seç diyor. Seçiyorum. Sonra Select Center Line'a geliyorum. Select Center Line'da neyin etrafında aynalayacaksan o merkez çizgisini seç demek. Geliyorum, bunun etrafında aynalayacağım. Seçtim ve gördüğünüz gibi OK deyince aynalamış oluyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Burası bizim eksen çizgimiz. Yani koordinat çizgilerimiz X ve Y. Eğer bunları kullanacaksak işimiz zaten direkt buraya tıklayabiliriz. Ama kullanmayacaksak, başka türlü yapacaksak şöyle yapmamız gerekiyor tabii ki de. Misal diyelim ki ben şuradan bir tane mirror yapacağım. Şunları bir siliyorum. Bakın bunu sildim. Hatta şunları da sileyim. Evet, şimdi geliyorum arkadaşlar. Mirror aynalama komutumuz. Buna tıkladım. Sonra da Select Center Line, yani neyin etrafını aynalayacaksam onu tıklamam gerekiyor. Geliyorum, ona tıklıyorum. Bakın bu şekilde aynalamış oldum arkadaşlar. Aynalama komutumuz da bu şekildeydi. Bundan sonra komutlarımı böyle kısa kısa şekilde anlatacağım için daha rahat olacak. Bütün komutları birbirine karıştırmayacağım. Mirror ise mirror, pattern ise pattern, offset ise offset, o şekilde gideceğiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk otuz dört sayfası takip etmeyi unutmayın. Mesajlarınız falan da olursa, bir şeyler sormak isterseniz N X ile vesaire ilgili buralardan da sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.